Mevsim sıcaktı ve meyveler olgunlaşmıştı. Herkes hummalı bir şekilde sefere hazırlanırken Hazreti Kab, hazırlığı ne zaman olsa yapabilirim diyerek kendi işleriyle oyalandı. Öyle ki peygamber yola çıktığı zaman Hazreti Kab'ın hiçbir hazırlığı yoktu. Hemen hazırlanmak üzere evinden çıktı ama hiçbir şey yapamadan geri döndü. Kendisi bunu şöyle anlatır. Herkes muharebeye davet edildi. Allah Resulü bu muharebeye ayrı bir ehemmiyet veriyordu. Herkes gibi ben de hazırlıklarımı tamamladım. İki cihan serveri hareket komutunu verdi ve ordu harekete geçti. Ben kendi kendime nasıl olsa onlara yetişirim diye beraber çıkmadım. Hiç de bir işim yoktu. Fakat kendime olan güvenim beni alıkoyuyordu. Bugün, yarın, öbür gün derken günler gelip geçiverdi. Artık Allah Resulüne yetişmem mümkün değildi. Mecburen bekleyecektim ve bekledim de. Hem de her bir saati günler süren bir bekleyişle bekledim. Nihayet Allah Resulü'nün seferden dönüşü her yandan duyulmaya başladı. Ordu Medine'ye döndü. Efendimiz de adeti olduğu üzere evvela mescide uğrayıp iki rekat namaz kılmış ve halkla görüşmeye başlamıştı. Herkes bölük bölük mescide geliyor, ziyaret ediyor ve harekete iştirak etmeyenler de özür beyanında bulunuyorlardı. Benim durumumda olanlardan da çoğu mazeret bildirmiş ve Allah Resulü tarafından mazeretleri kabul edilmişti. Ben de aynı şeyi yapabilirdim. Zira içlerinde ikna kuvveti ve söz söyleme kabiliyeti en güçlü olanlardan biriydim. Ama nasıl olur da hiçbir mazeretim olmadığı halde Allah Resulüne yalan söyleyebilirdim? Yapmadım, yapamadım. Karşılaştığımızda iki cihan serveri kalbimi delip geçen bir buruk tebessümle karşıladı beni ve neredeydin dedi. Durumumu olduğu gibi eksiksiz anlattım. Başını çevirdi ve dil ucuyla kalk git dedi.
Dışarı çıktım. Kavmim etrafımı sardı. Sen de bir mazeret söyle kurtul dediler. Dedikleri bir aralık kalbime yatar gibi de oldu. Ancak sonradan vazgeçtim. Sonradan öğrendim ki benim gibi doğruyu söyleyen iki kişi daha vardı. Üçümüz hakkında bir emir yayınlandı. Artık hiçbir Müslüman bizimle görüşüp konuşmayacaktı. Diğer iki arkadaşım evlerine kapanıp durmadan gece gündüz ağlıyorlardı. Ben aralarında en genç ve kuvvetli olandım. Sokağa, çarşıya, pazara çıkıyor ve namaz vakitlerinde de mescide gidebiliyordum. Ancak başta Efendimiz olmak üzere benimle kimse konuşmuyordu. Tam elli gün böyle geçecekti. Bütün insanlar ve bulunduğum yer bana öylesine yabancılaşmıştı ki kendimi yabancı bir ülkede zannetmeye başladım. Böyle bir günde Medine sokaklarında yapayalnız dolaşırken sokaklarda bir adamın beni soruşturduğunu duydum. Sorduğu şahıslar işaretle beni göstermişlerdi. Adam yanıma geldi, elinde de bir mektup vardı. Mektup bana aitti. Gassan Meliki'nden geliyordu. Melik beni kendi memleketine davet ediyordu. Mektubunda, "İşittim ki sahibin seni yalnız bırakmış. Bize gel. Senin gibilerin bizim nezdimizde kadri yüksektir" gibi sözler ediyordu. Bu da bir imtihan dedim ve mektubu yırtarak ateşe attım. Elli gün dolmuştu. Artık dayanamaz hale gelmiştim. Dünyam kararmış ve kabir kadar daralmıştı. Her zaman yaptığım gibi evimin damında sabah namazını kılmış oturuyordum. Birisinin yüksek sesle ismimi söylediğini duydum. Ses, "Müjde Kab" diyordu. İşi anlamıştım. Hemen secdeye kapandım. O gün sabah namazından sonra Allah Resulü affımızı ilan etmişti. Mescide koştum, herkes ayağa kalkmış beni tebrik ediyordu. Allah Resulü'nün huzuruna gelip elini tuttum, o da benim elimi tutmuştu. Allah Resulü, Allah sizi affetti buyurdular ve hakkımızda inen şu ayeti kerimeyi okudular. Allah, seferden geri kalan ve haklarındaki hüküm ertelenen o üç kişinin de tevbesini kabul etti. Öyle ki bütün genişliğine rağmen yeryüzü onlara dar gelmiş, vicdanları kendilerini sıktıkça sıkmış ve Allah'ın azabından kurtulmak için yine ondan başka bir sığınak kalmadığını iyice anlamışlardı. Tevbe edip eski güzel hallerine dönmeleri için Allah onları tevbeye muvaffak kıldı. Gerçekten Allah tevbeleri çokça kabul eden, çok merhametli olandır.
O bu ayeti okuduktan sonra Resulullah'a hitaben, Ya Resulallah, ben doğrulukla kurtuldum. Bundan böyle ömrüm oldukça da doğrudan başka bir şey söylemeyeceğime söz veriyorum dedim.